Selam.
Selam.
Bugün home gym'imizi büyütüyoruz.
Geçen videoda küçük bir home gym kurmuştuk. O odayı yatak odası yapmaya karar verdik. Yeni gym'imiz
Şu an boş tabii bu oda.
burada olacak.
Evet, burası çok daha büyük bir alan.
Evet.
Burayı komple spor salonuna dönüştürmeyi planlıyoruz. Şimdi aletleri taşıyacağız. Hatta üzerine eklenen aletler de olacak.
Tamam, yavaş yavaş sırasıyla bütün aletleri gösterelim o zaman. Evet.
Nereye yapacağız?
Buraya asacağız. Dön. İlk olarak cable aldık bir tane. Cable'ı duvara asacağız. Evet. Bakalım.
Ay, yerler çiziliyor. Hiçbir katkım olmadı ama neyse. <laughs>
Sen tut bakalım şunu be. Ben de bir şey deneyeyim.
Biraz daha şuraya alsak daha mı iyi?
Evet. Bir tık daha.
Pencereye çok yakın oldu ya.
Hı hı. Şöyle iyi oldu gibi. Şimdi
Ya, burada daha iyi.
tamam. Tut öyle. Şu cıvatalarını sıkalım. Bunu halihazırda kurdum ben. İçeride. Bir daha uğraşmayalım diye.
Evet, önden zor kısmı hallolmuş oldu. Gerçi bu kısmı daha mı zor bilmiyorum ama. Bakın bu kısmı daha zor değil mi?
Evet.
<laughs>
Bu alet çok şey değiştirecek. Farkındasın ha?
Evet. Antrenman programımıza aşırı bir zenginlik katacak.
Tamam. Bir kalem getir.
Kalem.
Hı hı.
Ama tükenmez kalem var.
Tamam getir. Delikleri yatay şey üstünü bak şu şeyin üzerine çiz. Üst kısmı bozuldu.
Şunun mu? Şuraya mı çizeceğim?
Hayır aşkım.
Neresi? Şuraya mı çizeceğim? Şu üstünü mü çizeceğim?
Evet.
Çizgi şeklinde mi?
Evet.
Yoksa çentik mi atayım?
Aşkım çizgi şeklinde çek. Tamam. Ama derinden yaptın. Neyse sıkıntı yok.
Derinden nasıl oluyor ya?
Dur tamam.
Dümdüz çizdim işte. Ah! Kafama düşüyordu.
<laughs> Şunu oraya sıfırla. Çizgiye sıfırla.
Sen kaldırmıyorsun ki oradan, nasıl fırlayabilirim?
Aşkım olmuyor. Neyi kaldırıyorum dur.
Ah!
Duvara değmiyormuş ki üstü.
Evet işte bir sıkıntı var.
Bırak tamam bırak, ne yapıyorsun? Niye çekiyorsun?
Çekiyorum çünkü sana bıraktığımda kafama düşürüyorsun.
İktir full karşıya iktir bunları. <laughs> Al şunu.
Burada daha iyi oldu sanki bu arada.
Evet.
Karşıda kalem.
<laughs> Yine geçirdi. Duvar var ya paramparça oldu yani. Aşkım söyleseydim ben tutardım.
Elimden düştü.
Neden, nasıl elinden düşmüş olabilir?
Ah.
Onların olmaması mı gerekiyor?
Evet, bunları yanlış koymuşlar.
Nasıl yani?
<laughs> Takacağız ki aşkım, arkasından parçayı koyup sıkacağız.
Ha. Bunu üstüne takacağız değil mi?
Evet.
Şunu oturtsana yerine.
Burada bir parçası mı eksik bunun ya? Niye böyle?
Oturdu mu?
Oturmuyor. Bir parçası eksik olabilir mi şu an?
Oha!
Bana bir daha yerleri süpürdüm deme. Bu süpürgeyle çünkü bir boka yaramıyor.
O kadar az çekiyor ki yani 10 saat süpürdüm hala daha tam temizlenmedi.
O onun mu?
Ben burayı sileceğim şimdi ama biz yine bunların üstüne basarsak yine leke olacak.
Tamam, terliklerimizi de sil.
Terliklerimizi silersem daha kötü olacak.
Neden?
Hala etraf...
İttir. İttir.
Güzel.
Berfin'in var ya şu aldığı kaliteli şeye bakar mısın ya? Hayatım nereden buldun bunu ya?
Bir şey diyeceğim, yorumları gerçekten çok iyiydi. Herkes çok övmüştü ve puanı çok yüksekti. Ama bakın şimdi mata açışıma bakın. Gösteriyor musun?
Evet.
Yani şu an açıldı bu arada. Ben bunu geçen gün açmak için 2 saat şöyle yerde düzleştirdim.
Şeye benziyor bu ya. Hani denizde birbirine kavga ettiğin sosisler var ya.
Evet, aynısı bu arada.
<laughs>
O sosislerin şey gibi düşün. İnce ve uzun versiyonu, mat versiyonu gibi düşün.
Aynen öyle.
Yani şöyle katladığında bunun bir güzel katlanması lazım ama öyle bir şey işte.
Ne yapıyorsun?
Çok iyi oldu.
Sağlam değil mi? Yapılıyor. Çok güven vermiyor mu?
Hı?
Çok güven vermiyor mu? Koy yerine.
Diğer dumbbell. Ne? Bench'i mi?
Bence de koy bakalım.
Şimdi bench'te de Berfin'e yeni bir şey aldık.
Evet. Bak orayı yeterince dar yapmamışsın.
Evet.
Ayarlayamamışız. Hip thrust yapabilmem için rahatça.
Şöyle. Evet, buraya koyacak.
Bunları aldık.
Sonra bu oturduğu zaman ben de yaparım artık. Şimdilik böyle. Ama daha kargoda olan şeylerimiz var. Onlar geldiğinde de.
Aa evet, daha gelecek şeyler var. Evet, kalan tüm spor aletlerimiz de geldi. Artık odamız tamamen hazır.
Şu geldi. Burada bunun özelliği ne? Hem incline incline shoulder press falan yapılıyor. Bir de leg extension yapabiliyoruz. Göster hayatım.
Evet, şöylece.
Aynen, bacakta çalışabileceğiz. Quad çalışabileceğiz.
Aynen.
Burası böyle. Dumbbell'larımız burada. Genel olarak spor salonumuz artık bu şekilde. Böyle videoların devamını görmek istiyorsanız
Beğenmeyi, abone olmayı ve bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.
bye bye.